Çiçeksi, içerisinde hiç baharat, hiç şeker olmayan bir parfüm. Ama böyle duygusal ve romantikseniz, gerçekten öyle bir kişiliğiniz varsa, çünkü parfüm bence kişilikle, karakterle biraz özdeşleşiyor. Eclat Amour'a bakabilirsiniz. Oriflame'da benim dikkat ettiğim şey çok farklı içerikler kullanılmış. Parfümlere çok çalışılmış. Özellikle şişe tasarımları inanılmaz güzel. Çoğu yüksek fiyatlı parfümde bu tarz tasarımlar bulamıyorsunuz. Dümdüz şişelere koyuveriyorlar. Bir kapağını belki farklı yapabiliyorlar. Farklı yapmayan markalar da var. Dediğim gibi hatta çok kötü malzeme kullanan çok yüksek fiyatlı markalar da var. Parfümü ne kadar güzel olsa da. Ama Oriflame'da şu dikkatimi çekti. Yani inanılmaz güzel şişe tasarımına da önem vermişler. İçerikler de o şekilde. Kalıcılıkları da gayet güzel. Ben birkaç gündür deneyimliyorum. Birçok markaya göre kalıcılıkları oldukça yüksek. Evet, iki tane Giordani parfümüyle devam ediyoruz. Bir tanesi Giordani Gold olarak geçen orijinal, yani Gold, sadece Gold. Bunun birkaç versiyonu var. Dediğim gibi karıştırmayın. Bu tamamen çiçeksi olarak geçiyor. Patchouli, mandalina ve portakal çiçeği olarak içeriği var. Meyveli bir içeriği var. Neden sadece çiçeksi olarak geçiyor bilmiyorum ama karıştığında demek ki o şekilde oluyor. Meyveli içeriğini ben daha çok alıyorum. Ama bu tamamen bir yetişkin parfüm arkadaşlar. Genç arkadaşlarım sevmezler. Oldukça yoğun bir parfüm. Yoğun dediğimde şey olarak anlamayın. Yani bir tık kolonyamsı olarak anlayabilirsiniz. Eğer yetişkin birine hediye almak istiyorsanız Giordani Gold parfüme bayılır. O şekilde alabilirsiniz. Şimdi Giordani Gold Essenza versiyonunu size okumak istiyorum. Versiyonu